Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle farklı bir konuya değineceğiz. Geçtiğimiz günlerde bir okurumuz, bir izleyicimiz, bir takipçimiz veya uzaktan yakından bir şekilde tanışmış olduğumuz birisi, bir arkadaşımız bize şöyle bir soru yöneltmişti. Benim işte bir bahçem var. Bunun yanına şu kadar da şu meyve ağacını diktim. Ancak ormandan tarafa veyahut da tarlamın kenarına natürel bir bant oluşturmak istiyorum. Buraya ne ekmem lazım diye. Kıymetli izleyicilerim, bakın burası hemen yan tarafında elma ağaçları var. Ve bunun yan tarafında böyle bir 10 metre bir natürel bant var. Şimdi burada neler var? Bunları birlikte birazdan sayacağız. Şöyle tarlanın sonuna kadar gideyim. Burası yaklaşık 10 metre. Şurada elma ağaçları var. Şimdi burada neler var? Burada yonca tohumları var. Sirkenler var. Ebe gömeci var. Ayçiçeği tohumları var. Şöyle şimdi ismini hatırlayamadığım bir bitki var. Kenger tohumları var. Portakal nergizi tohumları var. Papatya tohumları var. Yani bunun içerisinde varmış, ekilmiş, şu anda mevcut. Burada portakal nergizlerini görüyoruz. Değişik papatya türlerini görüyoruz. Yoncaları görüyoruz. Bakın, natürel olduğu için hemen arılar da, değişik böcekler de uçuşuyor arada. Şöyle yakından görebilir miyiz bilmiyorum. Bakın farklı böcek türleri de var. Burada anason veyahut da tere tohumları var. Bakın atılmış. Yine bakın burada görüyoruz. Siz de bahçenizin kenarında bu şekilde natürel bir alan oluşturmak isterseniz, şöyle biraz içeriye doğru girelim. Evet, görüyorsunuz. Tohumları burada yine yere dökülüyor. Ertesi yıl tekrar çıkıyor. Ben bu bahçeyi 3-4 yıldır biliyorum. Bahçenin kenarında böyle bir natürel alan var. Kışın Böyle bir yüzeyden bir kaba temizliği yapılıyor. Ondan sonra tekrar yine tohumlar döküldürdükten sonra kalan çalı çırpıları kaldırılıyor. Ancak bu alan bu şekilde devamlı kalıyor. Şu şekilde yandan biraz ilerleyelim. Bakın görüyorsunuz değişik bitki çeşitleri devam ediyor. Burada yine ismini bilmediğimiz doğada ancak mevcut olan değişik bitkiler var. Bakın burada kelebekler uçuşuyor. Burada yine şemsiye çiçeklilerden bir bitkimiz var. Evet. Farklı bir yonca çeşidi. Evet, bahçemizin kenarına natürel bir alan oluşturmak istiyorsak, doğaya bir katkımız olsun, tabiata bir katkımız olsun. Bunca araziyi ekip biçiyoruz. Dolayısıyla bu böceklerin ve bitkilerin doğal yaşam alanı oluşturmak için onlara böylece siz de bir bant oluşturabilirsiniz arazinin kenarında. Videonun sonuna burada bulunan bitkilerle ilgili çekmiş olduğum fotoğrafları ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz hangi bitkiler var. Tabii bunlar benim bariz bir şekilde gözlemleyebildiğim. Sizler de bu veya benzeri bitkilerin tohumlarını alıp arazinizin kenarına ekolojik, natürel bir bant oluşturabilir. Böylece doğal çevreye katkıda bulunabilirsiniz. Maalesef kuşların fotoğrafını çekemedim. Kuşlar da vardı. Ancak ben yaklaştığım zaman fotoğraf çekmek için kuşlar kaçıyor. O açıdan onlara daha fazla rahatsızlık vermemek için kuşların yanına yaklaşmadım. Ancak arı, kelebek ve böceklerin bazılarının fotoğraflarını çiçeklerle birlikte sizinle paylaşıyorum. Umarım istifadenize olur. Bunların tohumunu nereden temin edebilirsiniz? Doğadan toplayabilirsiniz. Tabii ki köklemeden. Veyahut da internetten araştırabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugünlük de burada videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Hoşça kalın.